Ve değerli konuklarımız, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Mandal'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
altmış yıl, dile kolay. Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında altmış yıl boyunca TÜBİTAK, bilim, teknoloji ve yenilik ekosisteminin oluşturulmasında en önemli akla gelen kurumlardan. Biraz önce de zaten hem tanıtım videomuzda hem de takibindeki röportajlarda bunları izlemeye çalıştık. Türkiye'nin dünyadaki gelişmiş ülkeler noktasında, olma noktasında bizim üzerimize düşen sorumluluğu çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu yıldan geleceğe doğru baktığımız zaman da en azından şunu ifade etmek isterim ki karşınızda bulunan TÜBİTAK Kurum Başkanımız olarak şu an için TÜBİTAK gerçekten o kadar çok kişiye değmiş ve bu bilgi üretiminde ve teknolojinin gelişmesine o kadar çok katkıda bulunmuştur ki en iyi örneklerinden bir tanesinde kendim olduğunu düşünüyorum. TÜBİTAK vasıtasıyla doktoramı gerçekleştirdim. TÜBİTAK'ın destekleriyle araştırma projelerimi gerçekleştirdim. Onlarca yetiştirmiş olduğum araştırmacı ve bilim insanında TÜBİTAK'tan almış olduğum destek vardı ve uluslararası olarak bir bilim insanı olarak değerlendirilmemde yine TÜBİTAK'ın sunmuş olduğu teşvik ve bilim ödülleri. Benim gibi on binlerce, binlerce, on binlerce araştırmacı, bilim insanı ve girişimci TÜBİTAK vasıtasıyla bu geçtiğimiz altmış yıl içerisinde ülkemizde bilim, teknoloji ve yenilik ekosisteminin içerisinde bulundu. Ama geleceğe baktığımız zaman, Türkiye yüzyılına baktığımız zaman, tam bağımsız Türkiye misyonuyla çalışmalarımıza baktığımız zaman bizim üzerimize düşen görev geçmişten çok daha fazla. Niçin? Çünkü bugün için konuşuyor olduğumuz güçlükler, daha fazla gelecek için gelecekte konuşacağımız güçlükler noktasında geçmişe göre üretilen bilgi çok kıymetli ama karşılaşılan güçlüklerin çözümünde daha karmaşık sorunların, daha dinamik ortamda gelişen bu sorunların, güçlüklerin çözümünde yenilikçi bilgi üretimi ve teknoloji geliştirilmesine ve bu anlamda da insan kaynağına ihtiyaç var.